Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kayınvalidenden izin almak zor oldu galiba.
Sus Bihter. Moralim çok bozuk.
Belli. Telefonda da konuşamadın. Ee?
Hilmi Bey. Aynur Hanım'ı aldatıyormuş.
Hiç şaşırmadım. O adam tıynetsiz bir adam.
Ama kiminle tahmin et.
Tanıdığımız biriyle mi yoksa?
Elif'le.
Hangi Elif? Behlül'ün Elif'i deme.
Onunla. Aynur Hanım'a söz verdim Nihat'a bile söylemeyeceğim diye ama bu işin bir ucu da size dokunuyor.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Biliyordum ben. Tahmin ediyordum bu kızın ne kadar sinsi olduğunu. Peki emin misin o Elif olduğuna?
Dün gece telefonla konuşmalarını duymuş. Önümüzdeki hafta İtalya'da defilesi varmış. Dün gece Elif de söyledi ya, bu kadar tesadüf olur mu? Defileye dört manken katılıyor zaten. Aynur Hanım bilmiyor ama Elif'in kim olduğunu.
Dün gece konuşmuşlar demek. Nasıl da masum masum kırıtıyordu yanımızda, bakar mısın?
Lütfen Adnan'a falan hiç kimseye bir şey söyleme. Büyük rezalet çıkar.
Behlül'ün öğrenmesi lazım ama.
Ya aynı kız değilse? İyice öğrenmeden olay çıkarmayalım. Bak benim yüzümden iş daha beter büyümesin ne olur.
Merak etme, ben bunu öğrenecek bir yol bulurum.